Değerli takipçilerim, esenlikler. Ekrandaki haritayı iyice inceleyin. Her yerde ABD üslerini göreceksiniz. Bu açıkça bir işgaldir. Farklı coğrafyadan gelip burada ne iş yapıyorlar? Nereden geliyor bu değirmanın suyu? Amaçları bölgedeki tek bağımsız devlet olan İran'ı çökertmek. Askeri ve ekonomik olarak İran bize göre bağımsız bir devlet. İran'ın yeraltı ve yerüstü kaynaklarına çökmek istiyorlar. Bunun için her türlü kahpeliği yaparlar. Bu durumda biz ne yapmalıyız? İran ile ittifak kurup bölgeden ABD'yi pasifize etmeliyiz. Üsler derhal kapatılmalı. Askeri ve ekonomik bağımsızlık sağlanmalı. İran 90 milyonluk büyük bir ülke. Yüz ölçüm olarak bizden büyük. Nüfusunun yarısı Türklerden oluşuyor. ABD'nin üsleri kapatılmadığı sürece buraya huzur gelmez. Bu bölgeyi karıştıran ABD ve onun vasal devletçiği İsrail'dir. Bizim acilen Suriye ve Irak Türkmenlerine sahip çıkmamız gerekiyor. Türkmeneli devleti kurulmalı ve sınır hattı komple temizlenmelidir. Hiçbir terör örgütüne müsaade edilmemelidir. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.